Yaşamak aynı zamanda bir yükü taşımaktır. Sadece pazarda yaptığımız alışveriş, ev taşınırken sırtladığımız koliler veya kucağımıza aldığımız minik yavruyu taşımayız. Bu yük tamamen geçmişe ait bir yük. Çünkü hatırlama mekanizması devreye girdiği andan itibaren aslında bilinçli yapımız da devreye girmiştir. Bir de bunun sorumluluk boyutu var tabii. Eşimizin sorumluluğunu taşırız. Çocuklarımızın sorumluluğunu taşırız. Annemizin, babamızın sorumluluğunu taşırız. Arkadaşlarımızın sorumluluğunu taşırız. Bir göreve geçeriz. Görevin sorumluluğu vardır. Aile sorumluluğu vardır. Görünmeyen sorumluluklar bağlamında, görevler bağlamında bir şeyleri taşırız. Yaşamak aynı zamanda bir yük taşımaktır dediğim zaman işte aslında bunları kastediyorum. Ve ama keşke her şey ev taşımak kadar olsa. Evini taşıdığın zaman kolilediğin eşyaları yeni taşındığın evine kadar taşırsın çok çok ve sonra rahatlarsın. Pazardan aldığın domatesi, biberi, sebzeyi her neyse evine götürene kadar omuzlarını çekersin ama evine gittiğinde, mutfağına ulaştığında yükü bırakırsın. Yük var, bir süre taşır ve rahatlarsın. Ama yük var, hep taşırsın. İşte aslında bugün bunlar aklıma geldi. Koltuğa gelen oturan insanlar hep taşıdığı yüklerden bahsediyorlar. Marketteki poşeti taşımalarından, koli taşımalarından, kitap taşımalarından bahsetmiyorlar. Hep ya başkalarının yükünü taşımaktan muzdaripler, bunalmışlar, dayanma noktalarının, tahammül sınırlarının sonuna gelmişler ya da hiç sırtlarından indirmedikleri yükün ağırlığı altında eziliyorlardır. Bu ne dehşet bir çiledir. Bu ne menem bir yaşam yüküdür. Sırtında kambur görünmez ama aslında ezilerek yerlerde sürünürcesine zor bir yaşamı sürdürüyorsundur. Geçmişin yükünden bahsediyorum. Yaşadıklarımızın yükünden bahsediyorum. Hepimiz insanız ve hepimiz kendimize göre yükleri taşıyoruz. Ve aslında bana psikologluk ne demek derseniz veya hipnoterapi benim için çok önemli bir psikolojik yardım yöntemidir. Nedir derseniz, ben aslında insanların bir yandan taşımaktan yoruldukları, bir yandan da bırakamadıkları, sanki canlarına yapışmış gibi o taşıdıkları yükleri bırakabileceklerini fark etmelerine yardımcı oluyorum derim. Psikoloji de budur, hipnoterapi de budur. Bütün psikoterapi sistemleri de aslında bunun arayışındadır. Bilincimiz oluşmaya başladığı andan itibaren hafıza sistemi daha canlı devreye girer. Bir şeyleri anlamlandırmaya, doğruyu yanlışı belirlemeye bilincimiz oluştuktan sonra başlarız. Mantık yürütürüz. Bir şeyler doğru ve yanlış olurken bir şeyler bize gurur verici veya utanç verici olmaya başlar. Bir şeyler bizi sevindirirken bir şeyler bizi öfkelendirmeye başlar. Yaşadığımız sosyal çevre, aile ortamındaki sorunlar, annemizin babamızın yaşadıkları, annemizin babamızın anneleri ve babalarından devraldıkları miraslar ve yükler. Onlar da o yüklere göre davranırlar. Ve onların tavırları, olaylara bakış açıları bizi etkiler. Yaşadığımız akraba çevresinin tarzı, tavrı, olaylara bakışları, tepkileri bizi etkiler. Ve yaşadığımız toplumun bütün bakış açıları bizi etkiler.
Ve hepsi bizde iz bırakır. Her bırakılan iz bir yük demektir. Başkalarının incitici sözleri, başkalarının yanlışları, başkalarının aptalca bulduğumuz davranışları, ahlaksızca bulduğumuz davranışları, sapıkça, zalimce, düşüncesizce bulduğumuz bütün davranışları, bütün o maruz kaldığımız çocukluktan itibaren davranışların hepsi eğer bizi korkutmuşsa, bizi bunaltmışsa ve biz kendimizi ifade edememişsek o bedenimizde, bilinçaltı kayıtlarda bir yük gibi taşıdığın, sırtında taşıdığın bir koli gibi bilinçaltında ve bedende depolanır. Ve onu boşaltamadığın sürece 3 yaşında yüklenmiş bir yük dahi olsa, 3 yaşında hissettiğin bir korku dahi olsa o yükü ömür boyu taşırsın. İşte her şey insanın kapasitesiyle bağlantılı olarak probleme dönüşüyor ve dönüşmüyor sevgili dostum. Varsay ki insan zihninde de böyle bir depo alanı var. İnsan bedeni bilinçaltının veya hafızanın depo alanıdır. Bütün bu olumsuz duygular, bütün bu yaşadıklarımızın bize bıraktığı her şey birikir, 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 birikir. Herkesin bir sınırı vardır. Tıpkı bu bardak gibi. Bir şey olmaz dersin, iki biriktirirsin, üç biriktirirsin, dört sabredersin, ben idare ediyorum önemli değil dersin, korkarsın ifade edemezsin, öfkelenirsin ifade edemezsin, yıkılırsın, üzülürsün, bir şey yapamazsın. Hiç istemediğin yaşam koşullarına mecburen katlanırsın, sesini çıkartamazsın. Yaşadığın olaylar seni gerer gerer ve o yaşam tarzına mahkum olarak yaşamaya devam ettikçe birikir, birikir, birikir ve yüke dönüşür. Senin sorun diye psikologlara taşındığın nokta, o şikayet ettiğin nokta o taşma noktasıdır. Artık o depo dolmuştur, dışarıya taşıyordur. Dışarıya taşması ise senin uykularının kaçması demek, hayata karşı isteksiz olman, hayata karşı depresif duygular içerisinde olman, öfke nöbetlerine girmen, korku nöbetlerine girmen, senin panik bozukluk nöbetlerine girmen gibi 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 değişik hastalık isimleriyle ifade edilenler o taşma noktasından sonradır. Yani senin yük taşıma kapasiten geçmişten itibaren dolmuş, dolmuş, dolmuştur ve artık taşınamayacak hale gelmiştir. Ve dışarıya rahatsızlık olarak, psikolojik rahatsızlık olarak veya hastalık olarak yansır. Ve senin yüklerini boşaltman gerekiyor. Benim yüklerimi boşaltmam gerekiyor. Doğduğun zaman başlarsın taşımaya bedeni, son nefesi teslim edene kadar Yaradan'a bedeni taşırsın. Kendi bedenin sana yük değildir. Kendi canın sana yük değildir. Ama başkalarının sebep olduğu, maruz kaldığın olayların sebep olduğu yükler senin taşıyamayacağın, sana ağır gelen yüklerdir. Sevgili dostum, insanın kendi yükü kendine hafiftir. Ama bir başkasının incitici bir sözü içine bıçak gibi saplanıyor ve o yük bir süre sonra sende sıkıntıya sebep oluyor. Gece 3'lere kadar uyuyamadığını görüyorsun. Geçmişin yüklerini boşaltmadığın sürece özgür olman da mümkün değil. Ve insanlar bu yüklerin altında can çekişerek yaşıyormuş gibi yaşıyor. Bunu görüyorum. Etkisinde kaldığımız Olayların yükü ağır yüklerdir. Keşke elindeki poşetle yaşasan da o seni etkileyen, sende travma etkisi yapan ve öylece taşımana sebep olan o yükler keşke olmasa. Koltuğa gelen sevgili dostlarım, bu yüklerden bunalmışlar ve nasıl boşaltacaklarını bilemiyorlar. Çünkü bilinçaltının yükleri sana yapışık gibidir. Bünyeye dahil gibidir. Kurtulamayacağını, bırakamayacağını hissedersin. Ama aslında bırakabilirsin. Çünkü senin canın, senin bedenin dışındaki yükler sana ait değildir ve onlardan vazgeçebilirsin. İşte bugün biraz geçmişin yüklerinden başlayıp bundan neyi anlatmaya çalıştığımı söyleyip ve sizinle bir uygulama yapma niyetindeyim. Tabii bu yük meselesini anlatırken iki tür insan var. Birinci grup farkındalığı yüksek bir grup. Yani en nihayetinde o yüklerin ağırlığından tahammül edemez duruma geldiği zaman bir arayışa giren insanlar var. Ya kendisi yüklerini bir şekilde bulur ve boşaltır. Yaşam tecrübesi ve kararlılık çok önemli. Bazen tecrübe öğretir ve kendi yolunu bulursun. Her insan kendi sıkıntılarını halledecek kapasiteyle yaratılmıştır. Sadece gücünün yetmediği noktadan sonra yolu bilen bir rehber elbette ki işini kolaylaştıracaktır. Bir de başka tür bir insan var ki işi çok daha zor. Yükün altında ezildikleri halde bana bir şey olmaz diyenler, benim bir şeyim yok diyenler, ben hallederim diyenler. Sağınızda solunuzda vardır bilirsiniz. Söyleyince şimdi diyeceksiniz aa falanca gibi filanca gibi veya aa ben de öyleyim falan diyeceksiniz. Yükün altında ezilirler aslında. Ama onları bana bir şey olmaz derken görürsünüz. Ben hallederim, benim ihtiyacım yok doktora psikoloğa derken görürsünüz. Ama bir dünya yükü sırtlarına almışlardır. Başını dik tutmaya çalışırlar ve o irade gücüyle sanki sonsuzmuş gibi duran bir sabırla devam ederler. O yükü yokmuş gibi yaşayanlar, bana bir şey olmaz, ben hallederim diye güçlüymüş gibi görünenler, yüklerini hiç boşaltma eğiliminde olmadıkları için ben taşırım, ben hallederim havalarında yaşamaya devam ettikleri için bir an gelir ve dizlerinin üzerine çökerler ve ne olduğunu anlayamazlar. Ve onları toparlaması daha zordur. Bu noktaya gelmemek lazım. Ve hepimizin geçmişten beri taşıdığımız, taşıya geldiğimiz o yükleri bırakmak için harekete geçmemiz lazım. Bunu sen de yapabilirsin. Bunları sen de bırakabilirsin. Gücün yetmiyorsa bir rehber, bir uzman bulursun. Bu noktada bir hikaye aklıma geldi. İki adam çölde devesiyle hava atıyor bedeviler. Çöldeki köyün meydanında iki deve var. Develeriyle övünüyorlar. O diyor ki benim devem daha güçlü. O diyor ki benim devem daha güçlü. Köylü de diyor ki bunu bir yarışmaya sokun, hepimiz anlayalım hanginizin devesi güçlü. Peki nasıl anlayacağız? Biz eşya yükleyelim devemizin sırtına. Hangi deve daha çok yük taşırsa o deve daha güçlüdür. Hangi deve yükten yıkılırsa o daha güçsüzdür. Tamam mı? Tamam. Köyde ne kadar eşya varsa yığıyorlar meydana ve eşit miktarda develerin sırtına yüklemeye başlıyorlar. Yüklüyorlar, yüklüyorlar. Kervan yükü gibi yükleri yüklüyorlar. Develer bana mısın demiyor. Bir noktaya gelince yükler ağırlaşınca iyice hayvanların çektiği eziyet belli oluyor. Hani Bacaklar titremeye başlıyor falan. Biraz daha yük yüklüyorlar. Yine develer duruyor. En son azar azar yüklüyorlar. Şöyle şu kadar bir bal küpünü soldaki devenin üzerine bırakınca deve anında çöküyor. Dizleri üzerine kapaklanıyor. Sağdaki deveye de aynı bal küpünü koyunca deve bir zorluk içerisinde ama yıkılmıyor. Yerdekinin üstünde bütün bal eşyalara akmış. Sahibi kendisini rezil olmuş hissediyor, mahcup olmuş hissediyor. Sağdaki deve ayakta. Sağdakinin sahibi böbürlene böbürlene ben demedim mi diyor, benim devem daha güçlüdür. Taşır. Derken oradan şöyle bir kuş uçarken gökyüzünden kuşun kanadındaki bir tüycük kanadından kopup süzülüyor, süzülüyor ve o ayaktaki devenin bal küpünün üzerine şu kadarcık tüy konuyor. Ve o tüy konduktan sonra deve kıh deyip çöküyor. Köylüler diyor ki bir tüy senin deveyi yıktı. Şimdi sorarım size, deveyi yıkan tüy müdür? Yoksa o geçmişin aslında birikimi, yükü müdür? Tüy tetikleyici olandır. İşte bu hikaye Türkçedeki devenin kıh dediği nokta şeklindeki deyimin hikayesidir aynı zamanda. Yani devenin kıh dediği bir nokta vardır. Her devenin, her atın kıh dediği bir nokta vardır. Her insanın, Mehmet Başkak'ın, senin, etrafındaki herkesin, ben güçlüyüm diyen herkesin kıh dediği bir nokta vardır. O kıh deyip çökmeden önce yükleri boşaltmak gerekiyor. Bir video koşullarında yapılacak uygulamalar sınırlıdır sevgili dostlarım. Ama şunu lütfen bilin. Buraya gelemeyen birçok insan var. Mesajlar alıyorum. Bazıları bana kızıyorlar. Fakat şunu anlamak gerekiyor. Çok sayıda uzman var. Her şehirde mutlaka size yardımcı olacak tecrübeli, işinin ehli mutlaka birkaç insan vardır. İlla ki buraya gelmeniz şart değil. Burada bir süre sonra gözlerinizi kapatmanızı isteyeceğim ve benim verdiğim telkinleri, benim söylediklerimi oturduğunuz yerde veya uzandığınız yerde canlandırın. Nasıl rahat ediyorsan öyle otur. Sandalyede de oturabilirsin. Yatağında da uzanabilirsin. Bir koltuğa da kendini bırakabilirsin. Gözünü kapat. Herhangi bir şey yapmana gerek yok ve beni dinle. Ve istediğin zaman gözünü açabilirsin. Sadece geçmişin yüklerini boşaltmakla alakalı sana bir şeyler söyleyeceğim ve sen zihninde canlandırıp gerçekleştirdikten sonra gözlerini açtığında belirli bir ferahlama ve rahatlama, hafifleme hissi yaşayacaksın. Bunu yaşayanlar yoruma yazsınlar. Çünkü insanların işine yaradığını gördükçe benim şevkim artıyor. Bu videoları anlatma, bu videolarda insanlarla bildiklerimi paylaşma şevkim, yorumlardaki o güzel duyguları, bazen mail atıyorsunuz, bazen Instagram hesabına yazıyorsunuz. İşe yaradığını söyleyen, faydalandığını söyleyen bir sürü dostum var ve bunlar benim videolara devam etme şevkimi artırıyor. Teşekkür ederim. Geri bildirimde bulunan sevgili dostlarım, sizlere teşekkür ediyorum. Şimdi başlayalım.
Hazırsanız gözlerimizi kapatın dediğimde kapatın. Benim talimatlarımı yavaş yavaş yerine getirin. Konumuz geçmişin yüklerini boşaltmak. Buna hazırlanmak, bunun farkındalığını yaşamak ve bu uygulamamızla yüksek olasılıkla hissedeceğiniz hafifliği zihninizde yaşamak ve bunu hayatınıza yansıtmanız için bir hatırlatıcı olarak görmek. Sandalyede oturuyor olabilirsin, yatağında oturuyor olabilirsin. Bunu araç kullanırken falan yapmayın. Bunu dinlerken sadece bunu yapın. Çünkü gözlerinizi kapatın diyeceğim. Peki parmağımı şaklattığımda gözlerini kapat. Parmağımı şaklattığımda ve aç dediğimde aç. Rahat bir yeri bul. Nasıl rahat ediyorsan öyle otur. Kendini yastığa bırakacaksan bırak, koltuğa bırakacaksan bırak, uzanacaksan uzan. Aklına başka şeylerin geliyor olması önemli değil. Beni dinlediğin sürece ve benim söylediklerimi canlandırabildiğin sürece her şey yolunda demektir. Hayal edebilirsin söylediklerimi, canlandırabilirsin, öyleymiş gibi düşünebilirsin. Hepsi olur. Yapamıyorum deme. Dinlediğin sürece süreç devam ediyor demektir. Gözlerini açtığında hissettiğin hafifliği, hoşluğu ve rahatlığı ve yüklerini atmış olmanın sakinliğini ve dinginliğini hissetmeye çalış. Peki, hazır ol. Kapat gözlerini. Şimdi bulunduğun yeri düşün. Neredesin bilmiyorum. Belki oturuyorsun, belki uzanıyorsun, bilmiyorum. Gözlerini kapattın ve benim sesimi dinliyorsun. Benim sesimi dinlerken göz kapaklarının birbirine temasını fark et ve daha rahatla. Oturduğun yeri hisset. Sıcak mı, ılık mı? Belki yaslanıyorsun, belki uzanıyorsun, belki yaslanmadan oturuyorsun. Hepsi olabilir. Ve beni dinliyorsun. Birazdan 5'ten 1'e doğru saymaya başlayacağım. Ve her saydığımda rakamları duyacaksın ve duyduğun her rakam senin daha rahatlamanı ve daha gevşemeni sağlayacak. Gevşemek güzeldir. Kendine bu hediyeyi ver. 5. Şimdi tüm bedenindeki o yüzeysel gerginliği uzaklaştır. Gerginliği uzaklaştırdığını düşün. Bunu iste. Ve fark et ki gözlerini kapattın ve sanki dünyada sadece sen varsın. Gözlerini kapattın ve her yerden uzaktasın ve her yer senden uzakta. Kendi içindesin. Kendi içine doğru gevşe ve derinleş her saydığımda. Ve hafifle ve rahatla. 4. Ayakların, bacakların tamamen gevşet. Gevşediğini düşün. Gevşemek demek yüksüz ve ağırlıksız öylece kala kalmak demektir sevgili dostum.
Sanki yatağına uzanmışsın da gece tam uyumak üzereyken, yani uyumaya bir 4-5 saniye kala öylece yatağına kendini bırakmışsın gibi o zamanı düşün. O zamandaymışsın gibi hisset veya canlandır veya hayal et ve rahatla. Sesimi dinlediğin sürece her şey yolunda. 3. Karnının gevşediğini düşün. Karnını gevşet. Kendiliğinden doğal nefes alıp verişini yapıyorsun. Bunu fark et. Her nefes verişinde daha gevşediğini düşün. Çünkü nefes vermek rahatlatan bir şeydir. Ve nefesini verdiğinde rahatlatıyorsun. Harika. Şimdi ben al dediğimde çok güçlü bir nefes al, bir saniye tut ve uzun aldığın süreden iki kat daha uzun sürede nefesini ver ve nefesini verdiğinde ne kadar rahatladığını ve hafiflediğini ve gevşediğini hisset. Şimdi derin bir nefes al. Şimdi ver. Bütün bedenin gevşiyor ve rahatlıyor. 2. Şimdi başının gevşediğini düşün. Boynun bir çocuğun boynu gibi yumuşak. Varsay ki öyleymiş gibi hisset. Pamuk gibi, yumuşak bir hamur gibi, fırındaki bir ekmek hamuru gibi yumuşak ve kendi halindesin. Tüm bedenin gevşek. Öyleymiş gibi düşün. Ve ben bir dediğimde kendini zihninde canlandır. Zihninde kendini karşına al. Sanki kendine bakıyormuşsun gibi kendini düşün bir dediğimde. 1. Şimdiye kadar yaşadığın olayları düşün. Belki ev hanımısın, belki çalışan bir kadınsın, belki bir babasın, belki bekar bir erkeksin, belki evli bir kadınsın, belki bekar bir kadınsın, belki öğrencisin, belki yetişkinsin. Sana zor gelen şeyleri düşün ve bunları hatırla. Endişelerin, yapmakta zorlandığın şeyler, hatırladığında sana üzüntü veren şeyler, hatırladığında sana kızgınlık veren şeyler. Onları hatırla. Ve onların hepsini sırtındaki bir yüke dönüştür. Onların ağırlığını hisset.
Aslında ağırına giden, seni sıkıntıya sokan, sana zor gelen, başkalarının tavırları, davranışları, onları düşün. Başkalarının incitici sözleri, seni üzen sözleri ve davranışlarını düşün. Yarım kalmış hayallerin, hayal kırıklıkların, seni tıkayan, aklına geldiğinde boğazında düğümlenen yüklerini düşün. Bunları taşıyorsun. Şu anda bunları hatırlıyor olman belki seni hüzünlendiriyor. Belki sana üzüntü veriyor. Belki seni öfkelendiriyor. Ama şu anda beni dinliyorsun. Ve bunlar senin zaten taşıdığın yükler. Ve şimdi eline büyük bir çöp torbası aldığını düşün. Büyük bir çöp torbası. Ne kadar yükün varsa hepsini içine sığdırabilecek gibi sihirli bir çöp torbası düşün. Seni inciten sözlerin hepsini bu çöp torbasına doldur. Sana yapılan yanlışları, seni üzen, seni inciten, seni kıran hepsini o çöp torbasına doldur. Doldurdukça sırtının hafiflediğini, bedeninin hafiflediğini ama elindeki çöp torbasının ağırlaşmaya başladığını düşün. Seni üzen davranışları, korkularını, korku da bir yüktür. Korkularını çöp torbasına doldurduğunu düşün. Seni sinirlendiren davranışları hatırladığında tahammül edemediğin, kabına sığamadığın, o öfkeye seni salan, o başkalarının haksızca tavır, davranış ve tutumlarını düşün. Bunlar senin üzerinde bir yük. Sırtından aldığını ve çöp torbasına doldurduğunu düşün. Ve her seferinde çöp torbasına bütün bunların, yüklerin hepsini doldurduğunda çöp torbasının seni aşağıya doğru çektiğini, kolunu gerdiğini düşün. Ne kadar ağırlaştığını hisset. Bunu var et. Yarım kalmış heveslerini düşün. Pişmanlıklarını düşün ve onların ağırlığını hisset. Yarım kalmış heveslerinin hepsini doldur. Her neye pişmansan, yaptığın her ne varsa, pişman olduğun her ne varsa onun ağırlığını hisset. Sırtından, beyninden, başından, omuzlarından al ve onu çöp torbasına doldurduğunu düşün. Bunları taşımak zorunda değilsin sevgili dostum.
Kendini suçlu hissettiğin, kendini affedemediğin, aklına geldiğinde kendine bile itiraf edemediğin, yer yarılsa da içine girsem dediğin her ne varsa, onların hepsini düşün. Etine, kemiğine nasıl bir ağırlık yapıyor? Önce bunu fark et. Önce bunu tasarla, zihninde hisset. O yer yarılsa da içine girsem keşke dediğin, kendine yakıştıramadığın, suçlu hissettiğin, utandığın, mahcup olduğunu hissettiğin o yüklerin hepsini çöp torbasına al şimdi. Doldur, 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 doldur. Ve sen de yolunda gitmeyen ne varsa, hayatında yolunda gitmeyen ne varsa, cesaretsizliklerin, güvensizliklerin, onların hepsini doldur torbaya, o çöp torbasına doldur. Doldur. Ve kolunun aşağıya doğru çekildiğini düşün. Çöp torbasının ne kadar ağırlaştığını düşün, hisset. Çöp torbasının ağır olduğunu düşünüp hissederken sırtının rahatladığını, zihninin hafiflediğini, belinin düzelmeye ve dikleşmeye başladığını hisset. Ve şimdi o çöp torbasına bak. Taşımak o kadar zor ki. Sürükleye sürükleye, sürükleye sürükleye onu taşı. Sürükleye sürükleye, sürükleye sürükleye onu zor taşıyorsun. Yerlere sürterek bir ateş çukurunun kenarına getir. Orada bir ateş çukuru hayal et. Öyle bir ateş ki içinde magma var sanki. Bir volkanın lavları yanıyor sanki. O yeryüzünden, o çukurdan yanarak kaynayan o ateş gölüne, o ateş denizinin kenarına getir o yüklerini doldurduğun çöp torbasını. Derin bir nefes al ve tut. Al. Tut. Ve yavaşça nefesini ver. Ve ikinci kez nefesini aldığında, nefesini verirken o ağır yüklerini doldurduğun çöp torbasını o lav denizine, ateş denizine at. Al nefesi, at içeriye ve kolunun hafiflediğini fark et. Bedeninin dikleştiğini hisset. Ve o çöplerin hepsinin o lav denizinde yandığını, eridiğini ve kaybolduğunu düşün, hisset.
Ve geriye dönerken daha dik yürüdüğünü, sırtının hafiflediğini, zihninin rahatladığını fark et. Hayatındaki yükleri de böyle atabileceğini düşün. Başkasının yüklerini taşımak zorunda değilsin. Başkalarının hatalarını sırtında taşımak zorunda değilsin. Başkalarının yanlışlarını sırtında taşımak zorunda değilsin. Kendi geçmiş hatalarını sırtında taşımak zorunda değilsin. Bunların hepsini atabildiğini, bunların hepsini atabilecek bir kapasiteye ve yeteneğe sahip olduğunu düşün. Ve birazdan 3'e kadar sayıp gözlerini aç dediğimde, gözlerini açtığında hafiflediğini, sırtının daha güçlü, zihninin daha aydınlık ve enerjinin daha taze olduğunu hisset. 1, 2 ve 3. Aç gözünü sevgili dostum. Merhaba. Yüklerimizden kurtulabiliriz. Yüklerimiz bizi yerin dibine çökertmeden sana ait olmayan o yükleri yerin dibine at ve dimdik yürü. Başın dik olsun. Kolay gelsin.